Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft Skywars oynuyoruz. Yanımda Egemen var. Hızlı bir giriş oldu çünkü oyun başlıyordu. Hah. Ben Hunter seçtim.
Ama
Hunter var mıymış la bende? Hah, galiba bende kılıç yok.
karlarından
Lan oyun kasıyor benim. Bir dakika koru beni. 2 dakika koru beni.
düşüyordum.
Ya aşağı in bir. 2 dakika koru beni. Video.
Öldüm işte seni koruyacağım ben peki.
Ya aşağı in dedim ben sana.
Peki sen aşağı iner yani. Kendisi bir kulesi. Yani hangi yol yapıyorlar, hangi yol yapıyorlar, yol yapıyorlar.
Abi oyun kasıyor lan. Videoda... Aynen. Of.
Ama
Lan ne solosu team.
Sanki ben en çok GTA 5'i seviyorum. Yine oradaki en çok sevdiğim bir görev bu.
Banka soygunu.
Hayır. Hayır, nasıl tahmin edebilirsin ya? Ama şu.
Evet. Evet. Ne ara doldu lan süre, az daha çekek. Lan. Bende var, bende var, bende var.
Ben tamamen okul, ben saçmalamadım. Ay ben şapkasız yapabilirim. Ben kılıcı şapkasız yapabilirim. Kılıcı şapkasız yaptım. Abi yeter aslında.
Aha, bende de enchant var bende. Şöyle. Adam yol yapabilir kanki, dikkat.
Tam tersi ben
Oo, Power 1, Amber King 1. Lan lapisi enchant'ın içinden, aha bu olmuş. Lan.
Neredesin lan sen?
Abi ne bileyim ben enchant basıyordum.
Lan ne boş ver ya.
Aslında dördüncü de. Sen çok boş ver. İşte ben kendime gidiyorum.
Lan oyun kasıyor şu an, nasıl ben savaşacağım? Hayırdır lan siz?
Hocam. Onlar sana
Biliyorum.
Ha öldü öldü.
Belli zaten oğlum.
Ay uğraşıyorum.
Orada abi benim oyunum acayip feci kasıyor şu an. Kanki bu elden sonra da videoyu bitirek.
Tamam ondan sonra bir şey falan.
5 el falan. Ben videodayım salak insan.
Hemen atladım. Atladım.
Ben de sadece Hunter var.
Sana da
Aferin. Şimdi Power Yay. Dikkat, dikkat, dikkat. Ya. Katniss RG mi? Salak ben dikkat dedim sana.
Ben
Adamı vurduğum gibi öldüm. Şimdi direkt bana yol yapacaklar. Tamam. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni bir biliyorum oğlum çok aynen ama kasıyor işte bende de. Hoşça kalın arkadaş. Hoşça kalın arkadaşlar. Gene hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videoda görüşürüz. Hoşça kalın.